Logo Bulut E R P'de sıfır nokta otuz sürümü ile birlikte çek ve senet işlemlerinin para birimlerine göre farklı muhasebe bağlantı kodları ile muhasebeleştirilebilmesi sağlanmıştır. Bunun için genel muhasebe, tanımlar, muhasebe bağlantı kodları, çek ve senet işlemleri altındaki işlemlerden eklenen muhasebe bağlantı kodlarına işlem para birimi alanı eklenmiştir. Buradan seçilen para birimine göre bu para birimine sahip çek ve senet işlemlerinin buradaki muhasebe koduna göre muhasebeleştirilmesi sağlanmıştır. Buradan da görebileceğiniz gibi ilgili muhasebe kodu ilgili satıra yansımaktadır.